Malatya Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Ahlak Büro Amirliği ekiplerince Cezmi Kartay Caddesi'nde bulunan bir iş hanında yasa dışı kumar oynatıldığı bilgisi üzerine ekipler harekete geçti. Horoz dövüştürerek bahisle kumar oynatılan iş yerine yapılan baskında otuz sekiz şahsın horoz dövüşü yaptırarak kumar oynadığı tespit edildi.
Ya hayır, hayır, eşim, ya müştekisi değil hava.
Operasyonda horoz dövüşü yaptıran bir şüpheli şahıs yakalandı. Şahıs hakkında kumar oynanması için yer ve imkan sağlama suçundan gerekli adli tahkikat başlatıldığı belirtildi.
Ya hayır, hayır, eşim, ya müştekisi değil hava.
Ruhsatsız olan iş yerinde kumar oynayan otuz sekiz şahsa ise toplam kırk altı bin beş yüz elli T L idari para cezası uygulandı. Ayrıca kumar amaçlı dövüştürülen beş adet horoz da Cumhuriyet Savcılığı'nın talimatıyla Doğa Koruma ve Milli Parklar on beşinci Bölge Müdürlüğü görevlilerine teslim edildi. Polis ekipleri baskın yapılan iş yerinin de ruhsatsız olması nedeniyle mühürlenmesi adına da gerekli işlemleri başlattı.